Diziden çıkaracak üç karakter kim? Doğa Giray'ı nasıl basacak? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Doğa diziden çıkmasın diyenler videoyu beğensin ve abone olsun, sayımızı görelim. Yeni bölümde Doğa, Giray'dan giderek uzaklaşmaya devam edecek ancak Fatih'e karşı olan hislerini bir türlü kabul etmeye yanaşmıyor. Yani içten içe Fatih'e özlem duysa da bunun sadece o eski duyguyu özlemek olduğunu söylüyor. Fakat bu inkar hali fazla uzun sürmeyecek gibi. Doğa ne kadar dirense de Fatih'e doğru çekildiğini göreceğiz. Öyle ki yeni bölümde bu ikili arasında romantik bir yakınlaşma bizi bekliyor. Bu arada Fatih Doğa'nın üzülmesini görmekten çok rahatsız oluyor. Doğa'ya belli etmese de Giray'ı tehdit etmeye karar veriyor. Tahmin edeceğiniz gibi Giray bu tehditten sonra soluğu Doğa'nın yanında alacak ve hesap sormaya kalkacak. Ancak Doğa kendini savunacak ve Giray'a ağzının payını verecek. Giray'ın üzerine giden Doğa bu sırada Fatih'in de durumla ilgisi olduğunu anlayıp ona hesap soracak ve işte tam bu noktada beklenmedik bir yakınlaşma yaşanacak. Doğa ve Fatih arasında kıvılcımlar çakacak ve ikili dudak dudağa gelecek. Evet, bu aşkın başlangıcı işte burada resmen başlayacak. Öte yandan izleyicilerimizin beklediği başka bir gelişme de Giray ve Heves'in ilişkisinin ortaya çıkması. Dizinin gidişatında önemli olan bu sırrın ortaya döküleceğini düşünüyorum. Bu ikili sakladıkları her şeyin bedelini ödeyecek ve büyük bir vedaya hazırlanın. Doğa gerçeklerle yüzleşecek ve Giray'a karşı tüm defterleri kapatarak hayatında yeni bir sayfa açacak. Bu süreçte Fatih'in Doğa'nın yanında olduğunu ve ikisinin birlikte toparlandığını göreceğiz. Tabii dizimizde Görkem yine iş başında. Fatih ve Doğa'nın gizli gizli görüştüğünü öğrenince oldukça sinirleniyor ve Fatih'e hesap sormaya kalkıyor. Geçmiş bölümde pembe planıyla başarılı olduğunu düşünüyordu. Ancak işler burada onun için sarpa saracak. Görkem kendini akıllı zannediyor ama Nilay, Görkem'i adeta kendi oyununda alt edecek. Görkem bu büyük yanılgıyla karşı karşıya kalırken Pembe de geçmişiyle yüzleşip daha güçlü bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Dizimizden Giray, Heves ve Meri yakın zamanda çıkacak. Doğa ise Giray'ı hevesle bir otelde basıp çok sinirlenip Heves ile kavga edecek. Sizce diziden kimler çıkartılmalı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.